Kardeş Endonezya'nın Cumhurbaşkanı Subianto'yu Gazi Meclisimize hitapta bulunmak üzere genel kurulumuza davet ediyorum.
Milletvekilleri tarafından alkışlarla karşılandı.
Gazze'liler ölürken birçok ülke sanki farkında değilmiş gibi yapıyor.
Uluslararası kamuoyuna Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden seslendi Endonezya Cumhurbaşkanı. Subianto, Antalya Diplomasi Forumu'na katılmak üzere önce Ankara'ya geldi, mecliste de milletvekillerine hitap etti. Filistin topraklarındaki soykırımı gündemine aldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'a mazlum halklara desteğinden dolayı teşekkür etti, "Türkiye'den ilham alıyoruz," dedi.
Biz Türkiye ile aynı yan yana durmak istiyoruz. Hem adaletin hem de doğruluğun savunulması için.
Türkiye ile Endonezya'nın tarihi bağına dikkat çeken Subianto, ilişkilerin asırlar öncesinde olduğu gibi bundan sonra da geliştirilerek yürütüleceğini söyledi.